Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens.
Bir yer var.
Pass me the mic and I'll show you with action.
Bir yerde de ineceğiz. Elimizde gideceğiz. Uçurumlu bir yer var.
I feel this pain, you already know.
Vallahi bence mekan süper.
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can
Şimdi gittiğimiz yoldan ayrıldık. İlk başlangıç olan bölgemizdeki bir yola çıkmaya çalışıyoruz. O bölüm çok güzeldi iniş için. O yüzden böyle sol tarafta bir eski bir yola daldık. Oradan yolu çıkarmaya çalışıyoruz. Biraz yürüme ihtimalimiz var ama çıkar büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ay. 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 Of, çok güzel.
Zannetmiyorum çok ileri.
Ortak ileride yürüme yeri var. Yürümeye yürüyecek bir bölüm var. Çıkıyor mu? Çıkıyor ama gittim bir kere.
Sen biliyor musun burayı?
Geniş alan var ya.
Hı.
O sola sağa doğru tırmandığımız yer.
He.
Oraya çıkıyor.
Eskiden odun yığılıydı geçen sene.
Heh heh aynen oraya çıkıyor.
Atların olduğu yer.
Ha. <laughs> Nasıl mekan?
Çok güzel ama şu aşağı çok dikti ya.
Abi birkaç tane daha öyle benzer yer var. Bir yerde de ineceğiz, elimizde yiteceğiz. Uçurumlu bir yer var.
Başkan orada
Ortak şart dediğin gibi. otuz altı yetmiyor bazı yerlerde. Yani aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi bakayım. Vay, ortama bak. Gel. Vallahi bence mekan süper.
Bak buraya girmesem keyfim yarım kalacaktı. İyi ki girdim. Vay. Vay. Yah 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 yah. Sür bari. Hızlı hızlı seri seri. Cibili cibili şak şak. <laughs>
Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak.
Vay. Hayvan hayvan duvara sürüydü. <laughs> Gel gel var. Nerede yok? Az var ama var. <laughs> Aha gidiyor işte ağam. Ama az gidiyor. Vah! Uf, çok sert. Uf. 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 Bizimkiler sövüyor bana. Birazcık yürüyeceğiz ama güzel sonuçlar çıkacaktır. Evet, kötü yol bitti. Az önce tur başlangıcında şu karşı taraftan tırmanıp böyle çıkmıştık. Daire çizip geldik. Şimdi manyak ortamlar. Geldiğimiz yer de şura. Kayın ormanın içerisinden çıktık. Mabıcım daha çıkamadı tabi. Geliyor. Ya. İleriden soldan orman içine dalacağım. Arada bir yola, arada bir güzel bir alan var. Oraya geçeceğim. Oradan aşağı geri ineceğiz.
Şuradan gitmeyeceğiz yani.
Yok.
Tamam hadi.
Tabi şu ileriden bir yerden sola dalacağız.
Tamam, yolu bilen önden geçsin abi.
Ben arkadayım. Kameracıyım şu anda.
İleriden
Çığlık atarım. Ya bağırdığımda kulağım bende olsun.
tekrar şeye mi?
Haha, içeri dalacağız. Gel.
O soldan götüreceğim bizi.
Buradan değil buradan yani.
Yok, soldan gitmeyeceğiz de. O aradan bir güzel bir yüz elli iki yüz metrelik bir güzel yapraklı alan var.
Sağdan.
Orada hız yaparız. Güzel melan. Açıksa kilitleri kapalı hale getir. Ah, indirelim iyice dropper'ı. Vay. Lay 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 lay. <laughs> Korktum kıracağım diye. Sola dönebiliriz ileriden. Şuradan bir yerden dalacağız. Çok gittik la. Dön sola. Sol sol. İlk başta girecekmişik.
Buradan yol var mı ki?
Var var. Taşlar hiç belli olmuyor, dikkat edin. İyi sık yani gidonu. Sola döneceksin.
Sol.
Sol. Devam et. Çok iyiydi be. Maçta da <laughs> bir yere dibe vurduk. Kütledi. Ay.
En güzel inişi kaydetmemişim. Ayıp ya. Aro. Sol. Sol. O en güzel yerde kaydı açmayı unutmuşum.
Ay. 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 Çay içelim mi şurada? Acaba çay satıyor?